Şş. Gel de yiyecek bir şeyler alalım. Daha buralardayız gibi.
O da aç. Ağzına bir lokma bir şey sokmadı.
E tamam hadi kapat kapısını gel de gidelim.
Ya tam kapatmayayım. Zaten korkuyor. Eli kolu da bağlı zaten, bir şey olmaz. Nefes alsın.
Ya iyi tamam gel hadi gel gel.
Bir şey bulmam lazım. Hadi olacak. Hadi hadi. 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 Hadi hadi hadi. Oldu. Hadi hadi. Çık.
Abicim bu kızla ne zaman işimiz bitecek bizim?
Oğlum kaç defa diyeceğim ya sana. Patron tamam haberini verinceye kadar işimiz var kızla işte.
İyi tamam, ben de bir şeyler hazırlayayım o zaman.
Ha bir zahmet hazırla.
Lan? Lan? Kaçmış lan kaçmış!
Nasıl kaçmış?
Kapıyı açık bırakırsan kaçar tabii.
Niye? Açık bırakmasaydın da ölse miydi? En azından hayatta olduğunu biliyoruz.
Nereye gitti bu ya?
Sen de iyi bağlasaydın.
Kapıyı açan ben miyim lan?
Her zaman topuklu ayakkabı giyen ben. kırk yılın başı doğru dürüst ayakkabı giymişim. Aferin bana. Artık hep böyle ayakkabı giyeceğim. Yani en azından bazen. Hadi kör talim. Hadi ne olursun bir kere yanılt beni, bir kere yanılt beni. Bir tane araba geçsin ne olur. Hadi. Ya bir kere de yanılt beni ama.
O kadın ne yapıyor öyle? Yazık, başı belada herhalde. Belli ki bir şeyden kaçıyor. Durup alalım mı?
Ay, durma, durma sakın. Bas git, bas git.
Niye be, ne oldu?
Dur, dur, dur. Beni de al ne olur. Dur. Ay nedir bendeki bu şans ya?
Kim bilir peşinde kimler var. Bizi de mi öldürsünler?
İnanmıyorum sana ya.
Ben doğru olanı yapıyorum. Sen buraların zaptiyesi misin? Polis arıyorum, onlar kurtarsın.
Duramadım evde. Fileye da gittim de çocuklar bayağı kötü. Ceyda'ymış yine öyle mi?
Evet. Ya neredeyse bir saattir içerideler. Hala sorgudalar. Ya nasıl yerini öğrenemezler inanamıyorum ya.
Abi tamam, sakin ol.
Ne oldu? O mu kaçırmış kızımı?
Maalesef kabul etmiyor.
Komiserim odur. İnanın bana.
Ya ne yalan söyleyeyim, aynı şeyleri düşünüyorum ben de. Hiçbir şekilde de yardımcı olmuyor. Avukatı gelmeden de tek kelime etmeyecekmiş. Yani şu anda yapabilecek bir şey yok.
Kızıma bir şey yapmış olmasın?
Zannetmiyorum Rıza abi, sakin olun.
Komiserim, az önce yüz elli beşe gelmiş. Eşkal uyuyor.
Gel bakayım.
Pelin mi?
O gibi görünüyor. Sarıtepe mevkiinde yol kenarında görmüşler.
Yol kenarında mı? Yani?
Korkmayın korkmayın, hayattaymış. Tek başınaymış yol kenarında. Müsaade ederseniz çıkmamız gerekecek bizim. O bölgeye yakın tüm birimlere haber verin. Civardaki her yere didik didik baksınlar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komiserim.
Hadi.
Ya biz niye kalmadık ki yani? Niye döndük ki Simoş? Ben niye senin hakkına uydum acaba?
Ya sen polisleri duymadın mı? E, kalabalık istemediler. Hayır, ailesi mi gitseydi, Sinan mı gitseydi yani?
Alo? Yemin et. Nerede?
Bu yolu niye yapmışlar ya? Ya bir tane araba geçsin diye mi? Ya nasıl başka bir araba geçmez ben anlamıyorum ki. İşte bu. Kahretsin. Ya resmen kafamda kara bulutlarla dolaşıyorum ben. Bırak. Tamam, tamam lütfen.
Dur, dur, dur.
Bırak. Binmeyeceğim.
Şu arabaya.
Binmeyeceğim.
Sana bundan sonra iyilik yok.
Binmeyeceğim.
Bin.
Binmeyeceğim. Binmeyeceğim. Binmeyeceğim.
İner misin şuna? Dur bak.
Binmeyeceğim. Bırak.
Geçer misin şöyle? Ya ben de bineceğim. Çekil. Aşk olsun ama ya. Bak, bak az daha başımızı belaya sokuyordun.
yirmi beş kırk dört dinlemede.
Aranılan şahsın bulunduğu mekan bulunmuştur.
Anlaşıldı.
Başkanım, bir haber geldi herhalde ha, hızlanıyorlar.
Sinan bir gelişme var herhalde.
Sür abi sür, daha hızlı sür, sür.
Hani nerede Pelin? Burada mı?
Gece burada tutmuşlar galiba komiserim. İpi kesip kaçmışlar. Parmak izi için arkadaşlara emir verdim.
Söyleyin üç ekip daha yollasınlar.
Anlaşıldı abi.
Siz de detaylı araştırma başlatın. Arabaları durdurun, hepsi tek tek aransın. Anlaşıldı mı?
Anahtarları ver.
Sinan saçmalıyorsun.
Anahtarları ver.
Sinan bak fevri davranıyorsun. Nereye gideceksin abi, elinde adres varmış gibi. Sinan bak, Pelin bulunduğu zaman seni burada bulamazsa daha çok üzülür.
Onu ben bulacağım abi. Ve o kaçıranlardan da hesabını soracağım. Anahtarları ver dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.